Haliliye Belediyesi olarak çölyak hastalarımız için ve aynı zamanda PKU hastalarımız için ekmek üretimimiz devam ediyor. Urfa genelindeki tüm ilçedeki kardeşlerimize, rahatsız olan kardeşlerimize çölyak ekmeklerini günlük rutin olarak veriyoruz. Ramazan vesilesiyle arkadaşlarımız yine hummalı bir çalışmanın içerisine girdiler. Ramazan'da da inşallah o arkadaşlarımıza iftar öncesi sıcak sıcak yemeklerini verecekler. Yıllık kapasite olarak şu anda Haliliye Belediyesi olarak ortalama 750 bin civarında yıllık çölyak ekmeği yapıp bedava dağıtıyoruz. Ve aynı zamanda da 80 bin civarında da fenol ketonüri dediğimiz PKU hastaları için de ekmek dağıtımımız devam etmekte. Haliliye Belediyesi Çölyak Gıda Bölümünde, ekmek üretim bölümünde çalışan tüm kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Diğer hastalarımıza da Allah şifa versin, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum.